Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan beri düşündüğümüz ama yapamadığımız Safranbolu'muzda Safranbolu basın mensupları ve Karabük'te basın mensupları bir tanışma günü düzenlemek istiyorduk. Bir kahvaltı düzenledik. Bugün burada hepinize her şeyden evvel geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İlçe başkanımızla beraber iyi yaptınız. Bu toplantının amacı tamamen bir tanışma toplantısıydı. Bizim yerel basınımız, çünkü bugüne kadar sürekli ben sanatçı olduğum için ulusal basında çok haberlerimiz çıktığımız için birçok haberimiz burada yani elimizde olmadan böyle yerel basını ikinci plana atıyormuş gibi bir hava gibi görünse de böyle bir şey yok. O anlamda bizim burada basın mensupları yürüyeceğimiz uzun bir yol var. O anlamda da biz Safranbolu basın mensupları arkadaşlarımıza ve Karabüklü arkadaşlarımıza çok seviyoruz ve o anlamda işte bu anlamda bir tanışma kahvaltısı düzenledik. Tek amacımız buydu. Başkanımızla beraber ve onlarla beraber sohbet toplantısı olacaktı bu ve öyle de oluyor.
Tamam. Evet. Herhangi bir proje vesaire gibi bir açıklamamız olacak mı?
Yok ya, bu tamamen bizim kendimiz basın mensuplarıyla bir şey, tamamen bir tanışma toplantımız yani. Yani hiçbir siyasi içerikli sohbet etmek istemedik bugün yani bununla ilgili.
Projenizle ilgili ne zaman bir açıklama yapmayı düşünüyorsunuz partiyle ilgili?
Onlar daha sonra yani şu an çok erken. Projelerle ilgili bana göre daha uzun uzun açıklamalar, belki miting, belki tekrar büyük bir kalabalık, onlarla beraber kalabalık olacak ve orada bir mitingde bunları anlatacağız yani. Vallahi ben açıklandıktan sonra o gün ben hemen heyecanla şeye geldim, Safranbolu'ya geldim. Sonra çarşıya geldik. Hemen işte karşıdan karşıya geçerken ilçeye falan bir baktım insanlar acayip gözleri parlıyordu. Başkanım hoş geldin, başkanım hoş geldin. Ya dedim ben başkan falan olmadım daha yani <laughs> aday oldum sadece. Çok hoşuma gitti tabii. Ve şu anda bize inanan ve bizi destekleyen o kadar çok insan var ki bazen dönem dönem böyle yorulduğumuz zamanlar oluyor ama onların enerjisi ve onların şeyi üzerimizdeki umudu Safranbolu'yu çok daha iyi ileriye götürmek için yapacağımız çalışmaları hayal edebiliyorlar zannediyorum ki. Özellikle gençler bu anlamda çok büyük bir bize şey oluyorlar, yol gösterici oluyorlar. O yüzden de ben çok mutluyum ve Safranbolu benim için hakikaten çok önemli. Ben Eflaneliyim ama Safranbolu'da çocukluğumun geçtiği bir yer, her sene geldiğim bir yer, her sene en az 10 kere geldiğim bir yer. Ben de bugüne kadar olan belli bir vizyonumu, misyonumu, birikimlerimi aktarmak için, Safranbolu hak ettiği yerden bir tık daha yukarıya çıkarmak için buraya aday oldum. Bunu da başarabileceğime inanıyorum. Çünkü böyle bir birikim olduğuna düşünüyorum. Bazen de şey diyorlar mesela, o da çok güzel. Peki niye şimdi filan? Bu zamana kadar neredeydi? Çünkü bu zamana kadar ben sanatımla meşguldüm. Birikimlerimle meşguldüm. Belli bir yere gelmek için herkes gibi, buradan giden, gurbete giden insanlar gibi hayatımı kazanmakla devam ediyordum. Ve şimdi belli bir birikimim, belli bir donanımım, belli bir hayat tecrübem olduğu için şimdi bu birikimimi ancak bu dönemde buraya aktarabilirim. Herhalde 20 yaşında belediye başkanı adayı olsaydım burada bir kimse tanımazdı. Zaten belediye başkanı da olamazdı. O yüzden bunun da cevabını böyle vermiş olayım. Mart ayında herhalde burada yine büyük bir konser yapacağız. <laughs> Onlar gelecekler.
Onu soracaktım, evet.
<laughs> Onlar gelecekler. Burada tabii diyorlar ki başkan ne zaman istersen geliriz. Orada hep beraber biz sosyal faaliyetlerimiz biraz azınlıkta bence Safranbolu benim gördüğümüz kadarıyla. Onları biraz daha sıklaştıracağız. Biraz daha tanıtımlara ağırlık vereceğiz. Biraz daha gençler eğlenecek, biraz daha aktif, biraz daha yaşayan, biraz daha dinamik bir şehir halinde hedefimiz. Safranbolu'yu biz öyle görmek istiyoruz. Ben öyle görmek istiyorum en azından. Benim hayalimdeki Safranbolu yani akşam 7'de kapanan ve kabuğuna çekilen bir Safranbolu değil. Daha turistik, daha kültürel, daha dinamik bir Safranbolu.